Annen var mı dedim. Var dedi. Hayatta mı? Hayatta. Annen dedim senin buraya düştüğüne üzülüyor mu? Ne diyorsun hocam dedi ya. Kahroluyor dedi. Zaten ben dedi en çok ona üzülüyorum dedi. Sana bir soru soracağım dedim. Sen dedim annene en büyük ihaneti yapsan, hatta yatırıp kesmeye kalkışsan, sonra apar topar seni evden kovsalar, bir zaman sonra pişman olsan, eli ayağı dökük vaziyette, özür dilemek için gelip kapıyı çalsan, kapıyı da annen açsa, annen seni kapıdan kovar mı? Yoksa alıp bağrına mı basar dedim. Baktım gözleri doldu, boynunu büktü. Vallahi hocam bana kıyamaz dedi. Benden asla vazgeçmez dedi. Hiçbir şey yokmuş gibi alır beni bağrına basar. Ha. Dedim ki eğer dedim Allah'ı da annen kadar tanımış olsaydın, Allah'ın da seni affedeceğinden hiç şüphen olmazdı. Cezaevine sohbete gidip geldiğimiz zaman hep anlatıyorum, önemli olduğu için duymayanlar vardır. Devamlı girdiğimiz bir koğuş var, cinayet koğuşu. Masanın etrafına oturuyorlar. Biz de geliyoruz, onlarla sohbet ediyoruz. Baktım o gün yeni biri gelmiş. Üst kat yatakhaneler, alt kat işte yemek yedikleri, oturdukları, muhabbet ettikleri yer. Merdiven basamaklarının hemen altına bir tane sandalye atmış. İki elinin arasına başını almış böyle. Öyle oturuyor orada. Diğerleri sohbette, o gelmemiş. Dedim ki sen de gel, buyur sohbete iştirak et falan dedim. Hiç ses vermedi. Biraz sonra bir daha çağırdım, yine ses vermedi. Orada da koğuş, hani koğuş ağası diyorlar. Eskiden koğuş ağası varmış da şimdi koğuşun böyle en eskisi, en ağır, yatarı çok. Öyle birisi var. O da böyle çağırdı falan, o da yine ses vermedi. Biz sohbete başladık. Sohbet de Cenab-ı Hakk'ın affı, merhameti. Çünkü hapishanedekilerin en çok kullandıkları kelime af. Alemlerinde af. Şimdi ben de onlara dedim ki ya size daha büyük bir aftan haber vereyim. Yani buradaki devletin sizi affedip etmemesi hiç mevzu bahis bile değil. Çok büyük bir af var. Hem de dünya hapishanesi ne ki? Ebedi sonsuz cehennem hapsinden kurtaracak bir af var. Cenab-ı Hakk'ın affı böyle, merhameti böyle. Anlatıyorum ben böyle. Anlatırken anlatırken baktım merdivenin altında oturan arkadaş ses verdi. Öyle 28-30 yaşlarında birisi. Müebbet. Zaten koğuş komple müebbetlik koğuşu. Oradan bağırdı. Ya hoca dedi siz de herkesi affediyorsunuz dedi. Konuşmayın dedi böyle şeyler dedi. Yani hocalar herkese affedileceksiniz, kurtulacaksınız, şöyle böyle diye insanların gönlünü alıyor zannediyor. Ben dedi kendimi affetmiyorum, kim beni affedecekmiş dedi. Affedilecek ne halimiz var bizim? Bol keseden atıyorsunuz dedi. Öyle deyince oradaki yanımızdaki koğuş ağası şöyle bir tane sandalye çekti oraya. Gel buraya dedi. Uzaktan konuşmak kolay dedi. Çağırınca o geldi. Ne derdin nedir söyle dedi. Ya dedi herkes dedi af var, af var, af var. Allah sizi şöyle affeder, böyle affeder. Sen dedi benim ne günahlar işlediğimi biliyor musun da benim affedileceğimden bahsediyorsun dedi. Senin dedi hayal bile edemediğin günahları işledim ben dedi.
Baktım böyle sert, atarlı ve kıpkırmızı böyle suratı, yeni girmiş içeri. Öyle bir vaziyette ki ben de hemen dedim ki ona, sen dedim Allah'ın affını, merhametini, büyüklüğünü biliyor musun da dedim böyle konuşup duruyorsun dedim. Durdu, beni affetmez dedi. Beni affetmez. Herkesi affeder, beni affetmez. Nereden biliyorsun dedim seni affetmeyeceğini. Ben kendimi affedemiyorum hocam dedi. Beni niye affetsin, nasıl affetsin dedi ya. Dedim ki bak sen kendini affetmediğin, affedemediğin için Allah seni affedecek. Eğer sen kendini affetseydin, eğer sen kendi günahlarını küçük görseydin, hafife alsaydın bu durumu, şu günahından dolayı kendini affedemeyecek kadar mahcup olmasaydın, o halde affedilmeyi hak etmezdin. Ama sen kendini affetmediğin için Allah seni affedecek. Öyle deyince hayır dedi. Ben affedilecek bir insan değilim dedi. Benim ne günah işlediğimi biliyor musun sen hoca dedi. Benim işlediğim günahları sen hayal bile edemezsin. O yüzden beni affetmez. Bol keseden dedi herkesi affediyor diye konuşmayın. Baktım adam direniyor. Hani düz mantıkla bunca zaman tövbesini bozan, bunca zaman Allah'a isyan eden, üst üste bunca günahı işleyen bir insanı nasıl affetsin diye aslında problem ne biliyor musunuz? Kıyası bin nefs denilen bir hastalık var. Allah'ı kendiyle kıyaslıyor. Bana diyor birisi bir yanlış yapsa, hadi bir kere, hadi ikinci sefer, abi üçüncü sefer kusura bakmasın affetmem diyor. Ben de diyor Allah'a bir değil, iki değil, üç değil, 300 değil, 1000 değil, defalarca isyan ettim. Nasıl beni affetsin diyor. Bak kendi affıyla, kendi şefkatiyle, kendi merhametiyle Allah'ı kıyasladığından dolayı Allah'ın affına ihtimal vermiyor. Baktım ki girecek kapı bırakmadı. Bütün kapıları kapattı. Dedim ki sen dedim kaç yaşındasın? Dedi 28 yaşındayım. Kaç gün oldu buraya gireli? 10 gün olmuş. Annen var mı dedim. Var dedi. Hayatta mı? Hayatta. Annen dedim senin buraya düştüğüne üzülüyor mu? Ne diyorsun hocam dedi ya. Kahroluyor dedi. Zaten ben dedi en çok ona üzülüyorum dedi. Sana bir soru soracağım dedim. Sen dedim annene en büyük ihaneti yapsan, hatta yatırıp kesmeye kalkışsan, sonra apar topar seni evden kovsalar, bir zaman sonra pişman olsan, eli ayağı dökük vaziyette, özür dilemek için gelip kapıyı çalsan, kapıyı da annen açsa, annen seni kapıdan kovar mı? Yoksa alıp bağrına mı basar dedim. Baktım gözleri doldu, boynunu büktü. Vallahi hocam bana kıyamaz dedi. Benden asla vazgeçmez dedi. Hiçbir şey yokmuş gibi alır beni bağrına basar. Ha, dedim ki eğer dedim Allah'ı da annen kadar tanımış olsaydın, Allah'ın da seni affedeceğinden hiç şüphen olmazdı. Bütün anneleri yaradan, bütün anneleri, insan ve hayvan annelerini şefkatle donatan, şefkatle dolduran, haşa senin annen kadar da mı şefkat sahibi değil? Hiç düşünmüyor musun dedi. Sanki böyle dolmuş bir barajın kapakları açılır da başladı hıçkıra hıçkıra ağlamaya.
Çıktı yukarı. Biz onunla bir hafta sonra, ben normalde bir hafta onlara gidiyorum, öbür hafta başka koğuşa gidiyorum. Özellikle tekrar o koğuşa gittim. C7, cinayet koğuşu. Gittim baktım masada oturuyor. Surat değişmiş. Öyle bir vaziyette ki Allah Allah dedim ya, bir sarıldı bana. Hiç mevzuya girmedim ben. Sohbeti yaptık. Sohbetten sonra şöyle elimden tuttu, ayrılıyoruz. Şöyle çekti elimi. Nereye gidiyorsun hocam dedi. Şöyle çekti, ben de ona doğru eğildim. Dedi ki ya ben buraya girdiğime çok üzülüyordum. Şimdi dedi öyle seviniyorum ki dedi. Ben eğer dışarıda olsaydım dedi, cehenneme doğru yuvarlanıp giden bir kütük gibiydim. Hiçbir kuvvet beni oradan çekemezdi. Demek dedi Allah beni affetmek için buraya getirmiş. Sizinle karşılaştırmış. Ben dedi şimdi buraya düştüğüme öyle seviniyorum ki hocam dedi. Bildiğin gibi değil. Baktım adam öyle keyifli, öyle lezzetli, öyle neşeli ki. Şimdi hakikaten en büyük problemimiz Allah'ı tanıyamamak. Bilmiyoruz ya. O ibadet ettiğimiz, yalvardığımız, tövbe ettiğimiz Allah'ı gerçekte bilmiyoruz. Allah'ı kendimizle kıyaslıyoruz. O da zannediyoruz ki bizim gibi sabrı taşmıştır artık. Ya bizi yoktan yaratmış ve affedeceğine söz vermiş.
Bu videoların daha fazla izlenip başka gönüllere de ulaşmasını istiyorsanız abone olup beğenip yorum yazmayı unutmayın.